Evet, burada bugün Konya'dan gelen misafirlerimizi konuk ediyoruz Manisa'mızda. Onlar da bizim e, kardeş şehrimiz biliyorsunuz.
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından gerçekleştirilen Şehirler ve Kültürler Projesi kapsamında Manisa'nın çeşitli mahallelerinde fidan dikimi, bir kap su, çevre temizliği etkinliğini Gençlik Merkezi liderleri ve gönüllüleriyle birlikte gruplar halinde yerine getirdiler.
Gençlerimizin farklı şehirleri, farklı kültürleri görmesi, oralarda hasbihal etmesi amacıyla yapılmış bir proje. Ve verimli geçiyor. Şu anda e, gençlerimiz, kızlarımız burada seminerlerde bazı konularla da hem o konularda da bilgi alışverişinde bulunuyorlar. Ayrıca bugün de burada sokak hayvanlarının e, besleme, onların su ihtiyacını karşılama ile ilgili bir etkinliğe geldik. E, Muradiye Camimizi, Hatuniye Camimizi, Ulu Camimizi görecekler inşallah. O kültüre uzak bir kültür değil Konya. Konya'yla çok büyük yakınlıkları olan bir şehir Manisa. İnşallah o dokuyu onlar da hissederler ve onları memnun olarak memleketlerine.